Çevrenizdekilerden düşersin, sen süremezsin, bu yaştan sonra ne işin var gibi olumsuz mesajlar alabilirsiniz. Ama bu sizin kendiniz için yapacağınız bir şey. Kendi kararınızı verin, hayatınıza renk katın ve özgürlüğe pedallayın. Bisiklet size çok şey katacaktır. Bize sıkça sorulan sorulardan biri de bisiklet sürmeyi kaç günde öğrenebilirim? Bizim iki derslik çalışma programımız var. Bu ders programlarını iki ayrı günlerde uyguluyoruz. Bu ders programımızda basit hareketlerle başlıyor. Önce bisiklet algısını geliştiriyor, denge kurmayı ve bisiklet mantığını geliştiriyoruz. İlk ders programında korkuyu yenmek ve kişinin reflekslerinin gelişmesini sağlıyoruz. İlk derste özellikle bisiklet sürüşü yaptırmıyoruz. İkinci ders için aradan en az bir gün geçmesi gerekiyor. Kişinin durumuna göre bir hafta sonra da ikinci dersi alabiliyor. İkinci derste ise sürüş aşamasına kolaylıkla geçebiliyoruz. İki ders programı iki günde sürüş gerçekleşeceği anlamına gelmiyor. Bu kişinin durumuna göre değişir. Genellikle birer saatten iki günlük derste sürüş gerçekleştirilebilse de bu yaş ilerledikçe süre bir süre daha artabiliyor. Mutlaka herkese bisiklet sürmeyi öğretebiliriz. Fakat biz kaç derste öğreneceğinizin garantisini veremeyiz. İnternete bakarsanız on beş dakikada bisiklet sürmeyi öğrettiklerini iddia edenler var. Burada bisiklet sürmekten kastedilen nedir? Onu belirlemek gerekiyor.